Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir hediye paketi hazırlıyoruz. Hazırladık daha önce. Bakın burada ne yazıyor. Okuyabilecek misiniz acaba? Okuyamadınız. Neden? <laughs> Gözüme giriyorum çünkü. Sizi çok seviyorum takipçilerim lazım. Ve kalp yazdım. Yüzük yaptım. Rabia yazdım. Ve 4. Oraya sınıfımı yazmasaydım keşke. Neyse. Evet. Şimdi bu ben makas getirmedim. Unuttum. Neyse elim açarım. Çok bir şey yok. Şimdi bir dakika. Bekleyin arkadaşlar. Bir dakika bekleyin. Terliğimi giymeyi unutmuşum arkadaşlar. Üzgünüm. Şöyle yapacağım. Kısmını ekleyelim. Evet. Çıktı. Yok koysak arkasını sunum da olur. Üzgün. Bakayım. Ah oldu. Şimdi bununla beraber açacağız. Hızlıca başlayalım. İlk önce renkten başlayalım. Evet. Şimdi neler varmış bakalım. Kırmızı, sarı ve mavi varmış. Ben tabii ki de bu sizin yorumlarınıza düşecek. Hemen şimdi videoyu durdurun ve yorumlara yazın. Şimdi tamam. Evet. Ben biliyorum arkadaşlar. Size soracağım. Şimdi durdunuz mu? Durdurdunuz mu? Dur ben sizler için dönük alayım. Tamam. Bu kadar yeterli. Allah şey düştü ya. Hah oldu oldu oldu. İnşallah neredeydi daha demin? Evet burada. Şimdi bunu kamerayı oynatmadan öyle bir yırtalım.
Evet. Evet, evet. Sarı da değilsiniz. Doğru arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet. Şimdi artık gelelim. Seçiyorum. Seç. Bunu aldım. Bu ne? Vallahi ben unuttum ne oldukları artık. Yüzük çıktı arkadaşlar. S harfli bir yüzük göstereyim size. Çok parlıyor ya siz de buraya. Parlıyor. Oha, size yüzük parlıyor. Sonra S harfli bir yüzük. Evet, gördünüz. Şimdi aldım. Ay, çok yoruldum ya. Arkadaşlar çok yoruldum. Sonra çok yoruldum. Ay, elim çok kötü ağrıyor. Of. Evet böyle bir şey çıktı. Böyle bir yapıştırıcı çıktı. Bu da arkasını yapıştırıyorsunuz. Bir yere yapıştırıyorsunuz. Orada duruyor. Evet, güzel. Güzelmiş. Açtım. Evet. Ne? Patlatacağım arkadaşlar. Aa, arkası da patladı. Boncuk çıktı arkadaşlar, iki tane. Çok güzel. Suları da şuraya koyalım. Şimdi bütün her şeyi şuraya koyacağım. Sonra da hepsini şuraya taşıyacağız. Sonra göstereyim arkadaşlar. Bakmıyorum içine. Kaç tane kalmış?